Ateş! Biriniz çıkarsın şu hayvancağızı.
Anne benim çok işim var.
Su! Su!
Ya anne ne var ne var?
Kızım Papi.
Ya anne sıra abimde.
Atma Su, benim canımı sıkma.
Çocuklar hastanede toplantım var. Acil çıkmam lazım. Hadi.
Dün ben çıkarttım anne.
Kızım iki günde bir mi geliyor bu hayvancağızın çişi?
Yarın sınavım var, okulda çalışacağız. Çıkmam lazım.
Benim de antrenmana gitmem lazım havuz kapanmadan. Benim de acil çıkmam lazım yani.
Anne ne olur köpek bizde kalsın. Söz her şeyle ilgileneceğiz. Hangi şartla izin verdiğimi hatırlayan var mı? Ben başıma geleceğini biliyorum.
Yemin ediyorum James Bond ya. Aklını alacağım senin kızım.
Ya önüne baksana be, eziyordun.
Kızım ne oluyor? Hani keman çalışacaktın sen?
Bir aydır okulda herkes Ateş'in gizli partisini konuşuyor. Ya kendi abimin partisine gidemeyecek miyim ben?
Ne güzel söylüyorsun bak, abim diyorsun. Büyükler için kuzum o parti. Büyükler için.
Of Ateş ya. Babam yokken arabayı alman yasak değil mi senin? Anne!
Şş, tamam tamam atla atla tamam hadi.
Arabaya temsili olarak katılacağım canım. Partiden önce işim var.
Susu bir şeyler karıştırıyorsa tabii ki işin içinde o sığır vardır değil mi?
Cenk abicim sevgilimin adı. Ya partiden önce bir sürprizi varmış bana.
Bana bak. Sakın partiye falan gelmeye kalkmasın. Sokmam o zibidi içeri. Haberin olsun.
Ya sen çok Ayrıldık.
Neden?
Ya anne onun her şeyi var. Parası, arkadaşları. Benim hiçbir şeyim kalmadı. Ya zaten ben ondan ayrılmasam o benden ayrılacaktı.
E niye ağlıyorsun o zaman? Sen istemişsin bitmesini.
Anne o yapmadan ben yaptım.
E o zaman iyi olmuş ayrıldığın. Demek ki aşık değilmişsin.
Ya aşığız biz.
Yok yavrum üzülme, değilmişsin. Eğer etrafında bir şeyler değiştiği için ondan ayrılabiliyorsan aşık değilsin demektir.
Ayrılmak zorundaydık ama.
Ah benim küçük leblebim. Güzel kuzum. Aşk öyle elde olan bir duygu değil ki. Kim severken ayrılabilmiş. Ayrılabiliyorsan sevmiyorsun demektir. Seviyorsan ayrılamazsın.
Yanlış mı yaptım yani?
Bilmem. Belki de doğru yaptın. Zaman gösterecek aşkınız gerçek mi değil mi?
Ya of anne bak hep böyle yapıyorsun. Bir şey söylüyorsun. Tam anlamıyorum ama doğru söylediğini biliyorum. Ama bunun ne yapacağımı bilmiyorum.
Annelik makamı böyle bir yer işte su perisi. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika beyefendi, böyle giremezsiniz, durun.
Anne ne oluyor?
Ee, beyefendi lütfen girmeyin. Eşimi aramama müsaade edin hiç olmazsa.
Ne oluyor, ne oluyor anne?
Abi hacize gelmişler.
Beyefendi.
Babam nerede?
Telefona cevap vermiyor. Hay Allah'ım ya.
Anne anneannemin gümüşlerini götürüyorlar ya.
Ee, beyefendi bir dakika bakar mısınız? Onları bırakın lütfen. Ee, bunların maddi değeri yok. Rica ediyorum yazmayın bunları. Bunlar sadece hatıra.
Hanımefendi işimizi yapmak
Tamam anladım ben sizi işi ama yani bunların hiçbir maddi karşılığı yok yani rica ediyorum. Bırakır mısınız onları beyefendi lütfen rica ediyorum.
Ya bıraksana! Ya bırak! Ya bıraksana!
Çek elini!
Ya anne çekilin. Ya anne çekilin. Ya anne niye kalmışsın?